Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Super Toy Cars iki adlı bir oyuna ilk bakışını yapacağız. Super Toy Cars Offroad'un devamı mı değil mi, farklı bir oyun mu göreceğiz. Öncelikle Quick Race yapalım. Quick Race modlarına bakalım hatta burada. Yarış, temiz yarış, temiz yarışın mantığını anlamadım. Ee... With use daha ha, özel güç kullanmadan bitirme yarışı, normal yarış, özel yarış, ölüm yarışı, eleme usulü, zamana karşı yarış, parçalama ve eleme turu. Bir nevi Battle Royale modu diyebiliriz. Hemen klasik yarışına bakalım biz. Ee, şimdi turla, ay, tura bakmadık. Mekana bakalım. Böyle oyuncaklı mekan var. Çok daha fazla Revolt andırıyor. Supercar, Super Toy Cars Offroad'a göre daha fazla Revolt andırıyor bu oyun bu arada. Hmm. Mekanlar fazlasıyla eğlence içeren mekanlar. Ee, mekanları bir gezdik. Mekanlar bol, mekan bol, mekan bol. Bak onu beğendim. Bol mekan olması güzel. Büyük ihtimalle ben şurayı merak ettiğimden burada bir oynayacağız. Arabalara bakacağım bak. Özellikle de burada yazıyor. Hiçbir şey kapatmıyoruz. Güzel oyunda. Araba çeşitleri güzel bu arada. Araba çeşitlerini beğendim. Araba çeşitlerini beğendim. Ay. Ay, Gallerano. Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor araba bu arada. Gel arabayı göstereyim size, böyle bir geziyorum burayı. Araba şekilleri güzel mi olacak? Araba güzel mi olacak arabaları? Güzel araba detayları güzel. F bir aracı bile var. Formula aracı yani. F bir Formula değil daha doğrusu. F iki, F iki fark etmez. F iki bir yarış araçları da var. Bak arabalarını bayağı beğendim. Mustang bile var falan böyle. Hani şu, şu arabayı sırf sevgimden dolayı alacağım. Bu arabayı. Peki beyin çok ne var mesela? Ha, kendi favori rengimi boyayacağım bu arada. Turkuaz'a yani. Evet yakın bunu seçeceğim. Devam arkadaşımla beraber de tam oyuncak araba lan. Evet evet. Oyun güzel yapmışlar. Oyun güzel yapmışlar. Oyun güzel duruyor. Yani Super Toy Cars Offroad'a göre bu çok daha böyle zevk verici duruyor. Bak zevkten bayağı zevkli duruyor bu arada oynaması. Evet, bir tarafa gideceğim. Map'i kavrayamadım tam. Ses nasıl? Ses aktif mi ses?
Ben bu küçük oyundan bu kadar bir kalite beklemiyordum şahsen. Gayet de kaliteli bir oyun oynuyoruz şu anda. Lan bey ne beni sıkıştırıyorsunuz? Al sana bombe. Hain drone. Oha ben de başka bir şey yedim o arada. Bana başka bir şey yedim o arada. Lan çok... Aaaa. Lan ne bozma attırıyorsunuz? Bozma atıp durmayın bozma atıp. Tam da düştüm altı, altı biraz düştüm. Bakın maçın zar atayım dedim de kapı açmasam bunu bayağı detaylar olmuş, detaylar olmuş. Ben gerçi birinci olamayabilirim. Çok da oyun tanıtmak amaçlı sürüyorum burada biraz daha. Çünkü mekanikler ama ben orada bir şey özel güç var sandım. İnşallah bilmiyorum. Orada özel güç var sandım o. Onun kutu olduğunu anlamadım ilk başta. Ondan çarptım. Şimdi birinci olmaya sürmüyorum. Ben biraz daha oyunu mekanikleri falan tanımaya yönelik sürüyorum. Sürüş tarzını, sürüş şeklini anlamaya çalışıyorum. Gayet tatmin edici gözüküyor şu anda oyun. Tam hızlanmıyor gibi oluyor bazen, ondan emin olamadım ben. Şimdi bir kariyer moduna gel, biraz kariyer moduna takılırız. Kasa falan böyle. Yani sonuncu oldu. Pek de umurtacak bir şey değil yani. Diğer moda özellikle girmiyorum. Ee, kariyer modu merak ediyorum. Online'da rakip bulabilirsek online'da oynayabiliyoruz hatta. Hatta kredi olabilir. Arkadaşlarımız da kendi aramızda kapışabiliriz de böyle zevkli bir şekilde aslında. Tam Revolt vari duruyor şu anda. on bin paramız var. Bir sadece bir araba alacak. Açık olmayan ne alamıyorsun? Araba oyununu beğendim beğendim. Bu arada başarılı olmuş. Alacağımız araba Mustang olacak. Şimdi upgrade yaptığımız zaman nasıl upgrade yapabiliyoruz? Upgrade mantığına bakalım. E, paramız sıfır da. iki, dört, beş. beş motora verebiliyoruz mesela. iki, dört tekere üç noslar nos alabiliyormuşuz. Vitese beş verebiliyoruz. Ha, ağırlık. Ağırlık ne etkiliyor? Tam ben o kadar arabalara bindiğim için bir şey demiyorum o konuda. Ve dil yeteneğini artırabiliyoruz. Tamam.
Peki bunu değiştirelim. Ne var elimizde? Yok ya, ikonik sarısı kalsın, ikonik. İkonik turuncu bakalım. Tamam, onu da seçtik, tamam. Ha, ne demek istiyorsun? Trade cup. Tam Revolt'taki kaplar var ya, iki tane açık herhalde. Kilitli. Bu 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 kilitli. Altta açık var mı? Yok. Bunu seçelim, gelin bakalım ilk kapa. Meraktan böyle bir detaylı bakıyoruz. İnceleme olduğu için. Fire, Smoke and Burger'da yaşayabiliyoruz. Burada burada yaşayabiliyoruz. Daha burada da fazla. Şununla başlayalım biz. İlk gün ikiyle başlayalım. Arabamız da belli. Baş etkinliği. Baş birinci olmak. Birinci olmak için süreceğiz. Umarım sürücü daha rahat bak sürüşü, sürücü, sürüşü. Orada bir hız göstergesi olması istedim yalnız. Göstergesini orada gördüm. Araba çok mu ağır? Ben mi tuşa basamıyorum? P S S'nin gaz tuşu bu değil gibi düşünüyorum benim denen. Gaz pedalı değil mi? O kurabiyeyi kim attı önüme? Mısırmış pardon, kurabiye gidiyorum. O mısır kim attı önüme o mısırı? O mısır kim attı önüme o mısırı? O mısırdan kişi yapacak oğlum, zaten kişi yapacak. Sürüş böyle çok ağır gittiğini hissettiriyor böyle arabanın. Hızlı de ağırmış gibi geliyor böyle. Tam oyuncak araba ne bekliyorsun da ama e, oyuncak arabası ona göre bir hız hissiyatını hissettirmem gerekiyor. Yani görünüş hızlı olup gidiyor etrafın ee, geçen etrafın görünüşünden çok ağır gittiğimiz anlaşılıyor. Bir çoklatıyor bana. Onun dışında gayet okey. Yapma bunu kardeşim, dur tekrar başlayalım. Lan ne nasıl hesap yok bu? Nasıl hesap yok ya? Şuraya bir hesap koyalım, reset tuşunu. Hep çok tek basayım direkt reset atacağım ben buna. Böyle geri çık geri gel bak bu olay. Bakın bu olayı senin bu olayları. Bak bu olaylar beni bir çıtır üzdü. Direkt tuş oluyor, direkt burasını direkt gerçi başına başlatın direkt. Restart. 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 Olması gerekiyordu orada bir restart tuşunu aradım ben. Yani bak bu tarz hareketleri üzdü beni fazlasıyla. Güzel gözüken bir oyunda bunlar böyle üzücü hareketler kendi adıma.
Bir de şu ee, yar çok ağır gidiyor gibi araba ya. Şu an böyle ses yok şu arabada. Abi bu yani Mustang yani bildiğin Mustang e, modeli bir şey burada diye düşünüyorum. Yanlış anladım, düzeltin beni. Ama o hissiyat yok. Bir yavanlık var. Adam yanına yanına geçti ya beni. Kötü ile yanına dönmem gerekiyor acaba? Acaba. Full gaz basıp yanına dönmem gerekiyor. Anlamadım ben. Hala e, halen hala halen hala nasıl ederseniz alışmaya çalışıyorum. Mantığını kavramaya çalışıyorum oyunun. Çok bilmiyorum, oyun güzel ama amaları çok. Eşek günü aşırı aşırı aşırı. Mesela burada ben saat geri git, geri gel, geri gir, geri arabayı seç, geri başlat falan. Bir tuş reels restart atsak mesela sırf geri gelin bilerek bilinçli olarak geri geleceğim. Özellikle burada gameplay options'ta var mı acaba öyle bir şey? Yok. Peki. Peki. Allah'a emanet olun abi, görüşürüz. İyi var. İyi geceler. Yani tekrar continue deyip aynı yarışa girip aynı yeri seçip aynı arabayı seçip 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 aynılarını yapmam gerekiyor. Lan beni araya almayın, beni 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 beni. Beni arabaya almayın, beni araya almayın, beni beni.
Allah senin belanı versin ya. Delirtiyor. Şimdi bir kez daha yenilerim, anca bir kez daha yenilerim. Çünkü açık, araba seç, gir arabaya, tekrar başlat. Şekli üzüyor beni. Siz dondurun, ben de nane yedim ya varda sayılmaz mı? Bana mı dönmem gerekiyor acaba? Ben çarpmam gerekiyor illa. Bunu anlamaya çalışıyorum. Bu ilk arabada niye mi böyleydi? Anlamadım. Anlamadım. Zaten araba oyunlarında iyi birisi değilim hiçbir zaman. İddiamda olmadı olmayacaktı gibi duruyor hayat boyunca. Deyip de bir yere bana full araba yarışı içeriği üreten böyle araba yarışlarında manyak mükemmel oynayan bir olacaktım değil mi? Aa yok öyle bir dünya. Çok sessiz gidişi var arabanın. Sen gerçeğe tam olamıyor yandan yarışı. Manyak birinci durur musun lütfen? Motor seslerinde olmamışlıklar var. Onu hissediyoruz böyle oynarken.
Yani orada yetenek olmamışlıklar otursaydı gayet eksikler de var tabii ki, dediğim o haplar maplar eksik. Hızlı göstergemiz yok. Kaçta gidiyorum ben? Çok mu ağırım, çok mu hızlıyım? yirmi ile mi gidiyorum, onunla mı gidiyorum? Belki de yetmişe gidiyorum, belki de yüz yetmişe gidiyorum. Onu anlayabilseydim belki onda on olacak bir e, oyuncak araba yarışı bulabilirdi. Revolt'u ben mesela unutamam mesela benim. Mesela çok anım var mesela Revolt'la, belki de ondan da bilmiyorum ama çok anım var Revolt'la mesela. Zaman kaçar şu an. Lütfen yürüyoruz bu arada. Sonra bir araba yavaşlıyor gibi arada böyle. Traktörün arkasında duruyor direkt. Ya Allah da benim ya cezamı vermiş. Şunu da yapalım en azından. Niye öyle bodoslama çat diye çarptın? Neden, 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 neden? Hemen o zaman manası yok. Tamam, o zaman manası yok. Tavsiye yapamayacağımın e, farkına vardım. Diyebiliriz. Keyifli bir oyundu. Diyebilir miyiz, diyemez miyiz? Kafamda çok fazla soru işareti var. Şu yapmamız gereken cevap var. Aksi anlamı tatmin etti. Hoştu. Tabii oyuncak araba hissiyatını verdi mi? Verdi, okey. Ama dediğim gibi hızını göremememiz. Hızı göremememiz.
Arabanın motorunun tam ses vermemesinden dolayı arabayı böyle kendi arabaya böyle bir hissedemedik arabayı böyle ki. Etraf mesela bir hızlı gittiğimde etraf böyle böyle bir bulunur ya böyle o araba şimdi böyle hızla geçerken etrafın fırlanması falan böyle. O tam böyle bir geçemedi. Ben sanki bak araba araba oranladığım zaman sanki yüzüstü hızla giden bir araba gibi. Tabi baktığım zaman da onunla yirmi giden araba gibi bir etraf görüyorum. O beni biraz üzdü. Onun dışında keyifli bir oyundu. Ama dediğim gibi değişmeden çok oyun var. Eksik, hata az çok. Direkt sonuna gelelim burada oyunun o zaman. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Beğendiğiniz için beğenebilir, beğenebilir. Siz sonra arkadaşlar abone olabilirsiniz. Farklı farklı yayınla beraber önce hoşçakalın.